Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Güray Müsait Efsane'nin karşınızdayım arkadaşlar. Sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Ve yeni harita Livik oynuyoruz. Evet, adı biraz saçma gelebilir. Ama adı gerçekten böyle arkadaşlar. Yalan söyleyeyim. Arkadaşlar zaten inanırsınız siz. Adamın ismini. Arkadaşlar aranızda kız varsa alınmasın. Lafın gelişi. Ee, ee, lan ben şanslıyım. Allah bismillah, ne oluyor? Allah'ım ya. Ben yemin ediyorum korkudan altıma ediyorum. Ya şaka yapıyorum tabii ki, öyle değil ama korktum, bayağı korktum ya. Çok abartmak istemiyorum. Abartınca saçma oluyor. Değil mi ya? Ateş. Küs her şeyi sömürmüş. Sömürmüş lan her şeyi. Allah'ım. Ulan bir adam öldürdü niye her şeyi sömürecek miydi lan? <laughs> Doğru derim değil mi yani? Aa, iki x dürbün. Burada da bir tane dürbün var gibi.
I got supplies.
Aynen. Abi iki tane dürbün buldum. Çok iyi. Oh yeah. Artı. Oh yeah. Ne? Şöyle düşünün, buraya girebiliyor musunuz? Hile. Hile olurdu zaten öyle olsa. Allah bismillah. Şuradan gidemiyor muyduk? Bilmiyorum. Gidemiyormuş. Tamam, buradan gidelim. Bom. Evet. on iki K olmaz. Ee, vektör var. Alayım. Ama vektör. Kaç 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 dur. Hop hop hop. Nereden vuruyor lan bu? Aa, geber. Ulan cancı herif. Cancı. Can. What the? What? What is this? What is this? Az önce çarpı altı dürbün vardı. What? E nerede o? Ya kankim kaçma kaçma kaçma. Allah lobiye. Uf. Aga bu adamlar kaçıyor ki iki saatte. Big Red. Big Red bak kaçınıyor, öldün işte abicim.
Silah lazeri var. Alayım silah lazerini. Niye aldıysam bilmiyorum. S on iki K'yı da alayım. yirmilik. Kardeş git, benim şeyim gerizekalı. Ama bayağı bir şeye ihtiyacım varmış lan adamın. Adam bildiğin noob. Neyse arkadaşlar. Bugün bayağı bir uzun video olabilir. Aslında biraz kısa olur. Olabilir. Oha çarpı altı. <laughs> Oha oha çarpı altı. Arkadaşlar X altı buldum. X altı dürbün. Oho! Çok iyi, çok iyi. Deliriyorum şu anda niyeyse. Gerizekalı olduğumdan değil arkadaşlar, yanlış anlamayın. Hayatımda ilk kez bu kadar büyük bir dürbün almıştım o yüzden. O yüzden biraz saçmalayabilirim arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Ben bunun yerine be Kar doksan sekiz alayım be ya. Aga var ya, öf öf, ben bununla adamların ağzını, ağzını dağıtırım lan. Oy. Oy ne oluyor? Oyun alanı daralıyor. İnşallah buraya kadar yok. Gelmez ya. O kadar bence gelmez aga. Aa! Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Kırmızı böyle kırmızı bölge aktif olduğunda her yerden bomba yağıyor. Evet. Ee, benim gerizekalı beyinsiz bir insan olduğum için, daha doğrusu beyinsiz bir insan olduğum için e, unuttum yani bomba yağıyordu. Ben hemen buradan kaç... Ha. Ha ha ha. Ha. Tamam. Gerizekalıymışım gerçekten. Kırmızı böyle bur bölge burada değilmiş. Haritadan zaten bakabiliyorum gördüğünüz gibi.
Form up on me.
Oo. Kanki al al. Oha, iki numara ne yaptın oğlum? üç yüz üç yüz altı metre temizlersin lan. <laughs> Alan geliyor. Kaç kaç kaç, alan geliyor, alan alan lan şekil. Ayağını mı kokacağım ben seni. Evet gördüğünüz gibi bir efsane ötesinin de ötesinin de altmış sekiz milyon öt. <sighs> Ah, ah, ah. Ben niye özürlü gibi böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Arkadaşlar bakın. Sadece bu özellik pop sarf malzemeye ihtiyacım var.
I need consumables.
Kardeş gel o zaman yanıma.
Let's go.
Hadi gidelim. Ya gerizekalı kimse yok yanında. <laughs> Öyle bir salaklık. Aha Mert var ki. Kanki Mert. Oya iki x dürbün var bunda. Hocam kimse yok. Dur ne oluyor? O Mert adam.
Oha P doksan. Kaç şey bakayım olur bu? Bu. Woo! P doksan aldım. Oh yeah. Arkadaşlar şu anda içeride yine bir kavga oluşmaktadır. O oluşmaktadır yani mesela kavga vardır. Anneannemin derimin arasında. Üzgünüm. Oha yeter. Anneannem dağıttı ortalığı, dağıttı. Arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor. Şu anda buralarda çok kötü şeyler oluyor. Lütfen yardım edin arkadaşlar. Lütfen yardım edin. Öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. Lütfen bana yardım edin. <laughs> Korkuyorum. <laughs> Anneannem dedemden korkuyorum artık. Ne oluyor? Ya bir susun, kavga etmeyin ya. Duyuyorum, ben burada video çekiyorum. Lütfen susunuz. Kavga da etmeyiniz. Heh, iyi bari sustular. Motoru cebinde yok kuruş. Duvara kes kanguru sanki. Bir... Aa bir tane daha şey var lan burada. Dın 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 dın. üç yüze neredeyse mermi olacak ya. üç yüz tane neredeyse mermi var. Bir numaradaki şah ben de geliyorum. Hangi zaten bir tek biz kaldık. Ee, üç numara Türk. Ay üç numara ne lan? iki numara Türk. Ben de Türk'üm. üç numara kendim oldu. Ne canım heyecanı yok. Gel kanki Mert'in yanına gidelim. Nerede? Kanki dur, ben Türk'üm bak. Öbürün. Kanki gel ben de bineyim lan. Aga senin gibi oynayana ben ya. Of, action yaşıyorum ya. Nereye göre? Lan lan o benim. Benim lan o benim benim benim. <laughs> Uvuk varmış. Oo, alsam bunu. Evet. Bilmiyorum o.
Marked a location.
Ne diyorsunuz lan? Oğlum korktum niye birden? Konum işaretlendi. Bana ne lan işaret? Değişik işaretlendi. Allah'ım ya.
Ne bu tavrın ne kardeş ya? Motokuca benim kuruş. Zıplayarak geç kanguru sanki. Onu bilenler aşağı yorum olarak yazsın. Ay yazamazsınız bu video çünkü biz büyük aile değiliz. Yedi abonem var ve benim için hiç kimse like, görüntüleme falan yapmıyor. On videolarıma bir görüntüleme var. O yine de yani yani iki görüntüleme olsa güzel olur ama ya aga şey ya. Öyle bin görüntüleme bana az kalıyor ben. Benim ilk videoma on dört görüntüleme vardı. Ve e, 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 e. Biri var lan. Yok, biri var. Bakayım. Oo adam. Alabildiğim bazı şeyler var adamsın kanki ya. <laughs> O bayağı varmış ha. Run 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 adam geliyor. Eve Cuma günü evden çıkarken ben. Cuma günü okuldan çıkarken ben. Run. Böyle olanlar aşağılara gelsin. Evet. Run. Mert. Hayır. Ulan. Ulan. Arkadaşlar Türk olan bir arkadaş gitti. Bir arkadaşımız gitti. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki, ağlamıyorum artık. <laughs> Ağlıyormuş gibi yapmayın ha. Kanki geldik geldik gel gel. Böyle bakacağım ben ilk önce. Aga adam çıkmış ki. Biz kazanabilir miyiz? Kazanamayız. Gerizekalı. Hey kanki. Gidek gidek ya. Kanki bak benden izinsiz alırsan. Bak abi bende. Ne yapıyorsun oğlum? Rastgele adam salladı lan şeyi. Alan geliyor lan.
Hangim sen artık baş edersin. Sen daş gibi adamsın, daş daş. Daş gibi adamsın kanka. Lan niye gaz attın? Kankim bak ya. Ya oğlum bir numara gerizekalı mısın? Pardon da. Kankim ne yapıyorsun sen orada ya? Yardım et. Yardım lan, yardım yardım gerizekalı. Aga yardım etmezsen salaksın. Adam şurada. Orada adam. Ya. Ya gerizekalı. Al. Allah belanı vermesin. Bu ne ya? Ya abi salak mısın ya? Aga bu adam gerizekalı. Ya bir numara sen mısın? Bak bu nedir ya? Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar yeter. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.